Oo. İyi, güzel hasar veriyoruz. Güzel güzel. Of of. Çok iyi hasar verdik. Cellatla savunacağım. Bir şey atarsa. Eyvah eyvah. Eyvah. Arkadaşlar. Eyvah. Özellik bastı bir de. Abo. Tamam vursun ya. Biz de hasar yiyelim yani. Hasar verdik. Hasar yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir Valkür. Tesla. Alev topu çok güzel. Cuk oturacak bak. Cuk. İşte bu. Şimdi bir Valkür öldür onu ama bak. Şöyle bastım. Bir şey gelirse basarım havai fişekçiyi. Gerek yok. Oklar atalım. Oo. Güzel. Fişekçiyi koydum. Şimdi savunalım. Valkür'ü koydum. Cellat'ı koydum. Vurma fişekçime. Allah belanı versin. Neyse. Çok iyi savunduk. yirmi dört saniye kalmış. Bu saatten sonra vermem arkadaşlar. Şöyle tomruk atalım. Oku atalım. Şöyle fişekçi. Darta Valkür. Ve adama iyi oyundu diyelim.